Değerli dostlar merhaba. Bugün on iki Nisan iki bin yirmi dört Cuma. Ramazan Bayramı'nın üçüncü günü. Edirne'nin merkeze bağlı on kilometre uzağındaki Hıdırağa köyündeyiz. Gördüğünüz gibi brandamızı Hıdırağa köyünün bir köşesine daha astık ve buradaki kıymetli vatandaşlarımıza en güzel bir şekilde emlak hizmetimizi sunabileceğimizi göstermeye çalışıyoruz. Hıdırağa çok verimli alanı olan, çok verimli arazileri olan, çok güzel ve kıymetli toprakları olan bir köydür. Hıdırağ'da şu anda arazi alıp üzerine villa yapanlar, bahçe yapanlar, ev konduranlar var. Şu anda Hıdırağ'ın e, cazibesi çok yüksek. Sizleri de Edirne merkeze bağlı on kilometre mesafedeki Hıdırağa köyüne bekliyoruz. Hamzabeyli yolu üzerinde Hıdırağa köyü.